Bekle chest bir. Ne yapıyorsun oğlum? Gel.
Öldük öldük. Amına.
Oğlum Q'lasana.
<laughs> Yine bende.
Sen değil ki oğlum.
Aa, hile tespit edildi, ban yedin diyor.
Yakın. Yok anasından iyiymiş.
Tuzağa düştü ya.
Bizim, bizim kazanç çok iyi değil miydi? Kopyala yapıştır yapıyoruz bu çocuğu.
Çocuk enç yemiyor kanka, sadece bana vuruyor amına koyayım ya.
Bir kalp, bir kalp lan üç kalp öldü.
Sonunda ya, amına koyacağım şimdi.
Oğlum iki vur.
Gel. Kanka öleceğim mi?
Adam bir kalplerden kurtuluyor ikidir.
Oğlum pingim mi var benim?
Pinginden ölme. İç sende.
Kanka çekmedi beni, sakin ol ya. Beş bir. Öldü vallahi öldü. At anında.
Hadi.
Anam sikiyor bir anda bir. Kanka yine öldüm amına. Bu ne anda sarık anlamadım. Açmıyorsa da Kaçım var. Kanka nasıl yemiyorum? dokuz saat yemeye başladım.
Biliyorum çok fazla hasar yiyorum. Ya doğrudur ya. Eline sağlık dostum.
Go.
Kanka sikeceğim, sen çek ben geleyim.
<laughs> Tamam tamam. Çekeceğim. <laughs> Kaşok bir çok az çekiyor. Tamam mı?
Kanka aynen be. Öyle bir şey yok ama atarım sıfırı.
Yok kanka şey yok zaten. Huni'ye gitti. Allah.
Kanka ben bu çocuğu keserim bu arada.
Umarım bir gün.
Niye öyle diyorsun ki? Kesemez miyim?
Sen de tor çekiyor musun Şiver?
O anda sarı kafana yedin.
Alsana. Lero bize bakmıyor ya.
O anda sarın çok götürmesi çok normal mesela.
Bak Süleyman Paşa'da tamam mı?
Çünkü kafana attım.
Meydanın karşısında bir tane BİM var. BİM'in oradan direkt yürüyünce bir tane A yüz bir çıkıyor.
Sen nereden biliyorsun? Sen nereden biliyorsun?
Salak mısın bunu? Ben full yaz oradaydım.
Ne yapıyorsun oğlum Tekirdağ'da? Ananın amı.
Orada.
Yine mi sende?
Orada.
Hı.
Ya hızlı ol da çıkacağım valla.
Instagram'ımı vereyim dedi. Instagram'ında fotoğrafı yok çocuğum. Tamam.
Öldü lan.
Sorum var yarram.
Öldü öldü öldü. Anda bir kalp bir kalp. Kanka ah.
Hiç gerçek olduğuna, gerçek olduğunu, gerçek olduğuna inanmadım da bir şey diyeceğim.
Öldü.
Bakın gel.
Ne alıyorsun o kadar amına? Ya siktir git, öldüm amına koyayım.
Öldü vallahi.
Sen de mi?
Ben de.
Değil.
Ve karşı karşıya başlayalım.
Tamam gel. Kanka sikeceğim ya.
Gel.
Bayıldık amına koyayım ya.
Bu çocuk niye bana gelmek istedi lan? Beş tane gel.
Kanka onlardaki dupeli.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dostum, hoş geldin.
Sen, ben seni çağırmadım ki.
Ne yapıyorsun ChivassTitanyum? Karabatak kanka.
Kanka yine Huni'ye gitti. Ananı sikeceğim ya. Yok.
Aynen toprak bok gibi oyna.
Ya siktir git ananı bacını götten ya. Aa!
Ençesene gerizekalı.
Ah!
Aldı ki.
O yirmi saniye de neyse.
Gel gel.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Aa, öldüm.
Allah çarpsın gök bana geldi bu sefer.
Gel. Öldüm sen de mi? Vallahi.
Kanka yok amına koyayım.
Ananı sikeyim nasıl? Eline sağlık. Gel gel karşı karşıya başlayacak ya. Gel. Ha yine götünü tuzağa verdin ki amına koyayım. Çocuk yere su.
Regal ve Haribo. Oha.
Oha.
Portal oynuyor. O şeyle oynuyor. Öldüm zaten.
Ben dedim oğlum sana. Ben oradaki tuzak neden bir x bir?
Kanka öyle geliyorum. Sal. Gel. Ya aynen kanka ya. Enişliyin.
Ne yemeyeyim mi kanka, ölüyordum.
Su atınca salıyorsun herhalde.
Bakarız. Salıyor mu?
Sal sal. Sal. Kır.
Q'la, Q'la gelir bana o.
Açsana oğlum.
Q'la gelir bana o.
Aptal mısın? A var üstümde kanka. Açsana.
Kaçış bir. Devam. Üç kalp.
Arındırması var belki de.
Kanka.
Tutmadı.
Nasıl tutmadı lan o?
Vallahi tutmadı.
Oğlum senin kaçış bir miydi? Nasıl tutmadı?
Hayır, madenci birim ben.
Gel.
Kan hasarı çok az ya.
Vallahi ama.
Hmm, canım gitmedi iş vallahi canım hiç gitmedi. Q'la. Göküm oldu. Amına koyayım senin ya. Yeter bu kaçışlardan sıkıldım ya. Salayım mı?
Sal sal.
Bekle.
Kanka aç. Vallahi atacağım gökünü.
At at.
Salak mısın?
Tamam tamam açtım hadi. Ama gökümü çalacağından değil ya. At. Hı. Kanka envanterini doldur, bir şey yap. Hı.
Kır. Gel gel.
Kanka bir bloğa nasıl düşüyorsun amına koyayım sen?
Oha. Düşmezsin ha.
Allah bir bloğa da düşmezsin.
Attım attım.
Tamam tamam güveniyorum gel. Yarım kalp. Sağ tık basmam lazım. Canım çok fazla gidiyor. Tamam sıkıntı yok.
Salacağım mı?
Af niye salayım oğlum?
O neydi oğlum?
Kafamdaydın. İçime atladın. Q'la.
O neydi oğlum?
Ne, ne oğlum su koydum içime atlamışsın. Sen niye benim içime giriyorsun?
Yok oğlum niye?
Q'la.
Attım.
Tamam tamam girebilirsin.
Tuzağa düşersen salıyorum bu arada. Kanka ne yapıyorsun?
Tuzağa düşersen kanka tuzağa düşersen salıyorsun diye bir şey mi var? Tektesin amına koyayım. Neden salayım?
Kanka, kanka salıyor mu?
Kanka sal. Ha, sen bilirsin dostum, kolay gelsin.
Kolay gelsin. Gel açık alana tak istiyorsan.
Rejimde yok ki. Kanka kapıyı sal ya. Direkt orada şallanıyor. Ben çekmek zorunda kalmayayım. Go.
Oğlum va
Ne oldu lan?
kanka kapıyı sal diyor.
Kapıyı sal, sal kanka işte kapıyı. Beni köşe atabilirsen at.
Ya böyle mi oynayacaksın dostum vallahi?
Kanka ne yapayım amına koyayım? Envanterimde... Bak resizim çok canım gidiyor. Bana illa bunu yaptıracaksın.
Salayım mı? Salayım mı? Vurayım mı?
Al atayım. Gel atayım.
Büyümüş de D M siliyoruz bir şey.
Yok envanterimde bitti ya, o yüzden go.
Go mu?
Ha buldum. Allah oğlum ben Allah'tan her şeyi logluyorum Lero amına koyayım. Benim huyum var amına.
Ney lan bu?
Oğlum daha demin doğalarla yaşıyordum lan.
Vallahi ya. Kanka Q'la direkt ya. Kapatmakla falan uğraşmayayım bak.
Yok kanka kapat kanka val.
Gelmiyor. Dur kırayım kafanı.
Gitti Huni'ye gitti Huni'ye gitti.
Tamam o ne demiş, tamam. Chest bir.
Zaten önünde. Şimdi kanka o kadar devam ettik. Ee, diğer C P oluyor.
Augustin.
Diğer C P ol.
Yıldırım.
Uzak aç biraz.
Yıldırım.
Efendim?
Kanka niye aldın Gök'ü?
Neyla?
Gök'ü niye aldın?
Ben almadım oğlum.
Yok kanka ayıp ettin amına koyayım.
Al hadi al.
Ay Q'lama bak. Çocuk var şimdi, ben güvenmiyorum buna, Allah Allah.
Ya salak.
Koyun.
Al uni, uni attım.
Ha kanka.
Austin.